Duruş T V'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Bugün de Rojava'daki önemli gelişmeleri sizlere aktaracağım. Son derece önemli gelişmeler var. Çatışmalar devam ediyor. Bu çatışmalarda çok sayıda H T Ş'li terörist imha edildi ve çok sayıda H T Ş'li terörist de e, geri çekilmek zorunda kaldılar. E, bültenin içinde bunlar hepsi yer alacak. Şimdi kıymetli dostlarımız, bu önemli haberlerin bütün herkese ulaşması için herkes muhakkak beğeni, abone olmayan dostlarımız da kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Ee, yani ne kadar abone olursanız o kadar daha çok kişinin önüne çıkıyor. Onun için bizim için önemli. Sizden de zahmet arkadaşlar. Emeğe saygı adında herkes beğensin arkadaşlar. Bu aralar beğeniler düşük. Kimin ne beğendiği belli olmuyor zaten. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bir herkes toplansın. Ee, önemli gelişmeleri e, sizlere aktaracağım kıymetli dostlarımız. Herhalde hazırsınız. Dengemeci başa. Ses de iyidir değil mi arkadaşlar? Ses de iyiyse başlayalım. Şimdi ilk önce İsrail'in haberiyle başlamak istiyorum. İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan Rojava açıklaması var. Onu hemen sizlere paylaşalım. İsrail Dışişleri Bakanlığı Suriye'deki azınlıkların durumuna ilişkin bir uyarı yayınlayarak bölgedeki etnik grupları büyük bir insani krizle karşı karşıya olduğunu bildirdi. Bakanlığın resmi sosyal medya hesabı üzerinde yapılan açıklamada uluslararası kamuoyunun dikkati farklı gelişmelere odaklanmışken Suriye'deki azınlık toplulukların sessizlik içinde silindi ve yok edildiği vurguladı. Açıklamada özellikle Rojava'daki Kürt nüfusun yaşadığı zorluklara değinerek bu kesimlerin tehcir, baskı ve sistematik şiddete mücadele ettiğini belirtildi. İsrail Dışişleri Bakanlığı Kürtlerin karşı karşıya kaldığı bu durumun yalnızca kimlikleri nedeniyle gerçekleştiğini ifade edilerek yaşanan sürecin derin bir hak ihlali barındırdığını dikkat çekti. Dünya genelinde sessizliğe yönelik eleştirinin yer aldığı mesajda insan hakları evrenseldir ve seçici bir şekilde ele alınmamalıdır vurgusu yapıldı. Tel Aviv yönetimi bölgedeki insani trajediye göz yumulmaması çağrısında bulunarak yaşanan cinayet ve kaybolma vakaları karşısında sessiz kalmanın tarafsızlık anlamına gelmeyeceği uyarısını kamuoyuyla paylaştı. İsrail bu diplomatik çıkışı Suriye Arap Ordusu'nun altı Ocak'ta bu yana özerk yönetim kontroldeki bölgelere yönelik saldırının yoğunlaştığı bir süreçte denk geldi. Geçtiğimiz cumartesi günü Demokratik Suriye güçleriyle Suriye hükümeti arasında varılan on beş günlük ateşkesin uzatılmasına rağmen sahada çatışmaların tam olarak durmadığı gözlemleniyor.
Her iki tarafın da birbirini karşılıklı olarak ateşkesi ihlal etmekle suçlaması bölgedeki istikrarın sürmesine neden oluyor. Açıklamada şu ifadelere yer verilmiş. Dünya manşetleri tartışırken azınlıkların sessizliği içinde siliniyor. Suriye'deki Kürtler sadece kimlikleri nedeniyle yerinden edilme, baskı ve şiddete karşı karşıya kalıyor. İnsan hakları seçici değildir. Sessizlik tarafsızlık değildir açıklamasına bulunmuş. İsrail'den de e, Rojava için e, böyle bir açıklamanın e, gelmesi önemli ama güven veriyor mu? Güven vermiyor. Güven veriyor mu? Güven vermiyor. Onu ne şekilde dile getirelim? İsrail sadece konuşuyor ama herhangi bir güven vermiyor. Şunu söyleyeyim havan Kürdi bejmela Türkiye ve şan etkim. Xwedê vekila Xwedê. Xwedê Kürt serkevin. Serkeftin ya Kurdaya. Serkeftin ya gelê Kurda. Dünya çabe xo girtiye. Dünya çabe xo girtiye ama e Kürt serkevin. Serkeftin ya me gelê me Kurdaya havanu. Hûn vê zanibin. Kurd bûne yek yek. Ev nêzikê sed saliye Kurd nebûbûne yek. Va deh pazdeh roj Kurd te bûne yek hevalno. Ê Kurd serkevin. Dilê we rehet be. Bire dilê we rehet be. Ez vê Kurdî bêjim ji bo hûn fehm bikin. Arkadaşlar devam edelim. Mazlum Abdi de konuşmuş. Mazlum Abdi de e, bir açıklamada bulunmuş. Onu da hemen sizlerle e, paylaşayım arkadaşlar. Kıymetli dostlarımız, Mazlum Abdi de e, güçlerimizi Kobani ve Cezire'ye çektik. Tek bir kişide kalsak topraklarımızı savunacağız açıklamasında bulunmuş. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi, Rakka ve Deir Zor'unda sonuna kadar savaşmak istemedikleri, bu nedenle o bölgelerde çekildiklerini açıkladı. Mazlum Abdi, güçlerimizi Kobani ve Cezire'ye çektik. Tek bir kişi kalsak dahi topraklarımızı savunacağız açıklamasında bulunmuş. Ronahi T V'ye konuşan K S D Genel Komutanı Şam ile sorunları diyalog yoluyla da çözmek istediklerini dile getirmiş ve Mazlum Abdi şunu söylüyor. Diyor ki şu ana kadar yapılan her şeyi konuşmak istiyoruz. Gerçek olan şu ki görüşmeler var ve her iki tarafın üzerinde de uzlaştığı bazı noktalar bulunuyor. Kuşkusuz bizden bazı taleplerde bulunuyorlar. Mazlum Abdi, Kobani ve Kamışlo için geliştirecek her türlü çözümün Serekani ve Afrin'i de kapsaması gerektiğini vurguladı. Yani ben Mazlum Abdi'den anladığım şu net. Ben bu saatten sonra biliyorsunuz Kobani, Kobani ve Kamışlo'da, e, Haseke'de şu anda büyük bir abluka var. Mazlum Abdi net bir şekilde şunu dile getiriyor. Diyor artık bu saatten sonra Serekani ve Afrin'i de istiyor. Biliyorsunuz Serekani ve Afrin e, Türkiye'nin kontrol etmiş olduğu paramiliter güçlerin elindeydi. Bunu da istedikleri net bir şekilde anlayabiliyoruz. Elbette bana göre bu mesaj da son derece önemli.
Ve şöyle devam ediyor Mazlum Abdi, diyor ki Şam ile aramızda açık bir iletişim hattı var. Varılan anlaşmaya göre ordunun Kürt bölgelerine girmemesi gerekiyor açıklamasında bulunmuş. Suriye hükümetiyle bir anlaşma ve çözüme varıncaya kadar direnişin sürdüreceğini belirten Mazlum Abdi, iki bin on dört yılında olduğu gibi Kobani bu direnişin öncülüğünü ettiğine dikkat çekti. Rojava'nın mevcut durumuna ilişkin ise Mazlum Abdi, Kürt halkının hak etmediği şeyler yaşandı değerlendirmesine bulundu. Rojava'ya destek veren herkese teşekkür ederim Mazlum Abdi. Kürt siyasi güçlerin tamamı bugün Rojava Kürdistan'ın yanındadır şeklinde konuştuğunu da tekrar tekrar e, dile getirelim arkadaşlar. Valla son derece önemli açıklamalar. Bir de arkadaşlar mesela Mazlum Abdi Bafel Talabani'ye de teşekkür etmiş. Onu da hemen paylaşalım. Ee, diyor ki Bafel Talabani direnişimize desteğini ifade etti. Zaten e, benim şu anda anladığım, benim anladığım Peşmerge'de Y N G'nin de özel birimleri şu anda Kobani'de. Yani gelen bilgilere göre Kobani'de onlar da Kürt halkıyla beraber cephelerde savaştığı yönünde bilgiler de geldiğini e, az çok teyit edemiyoruz ama bilgilerin geldiği, görüntülerin geldiğini de net bir şekilde görüyoruz. Artık bu saatten sonra bütün Kürtlerin bir olduğunu görüyoruz. Şimdi sevgili dostlar, e, Mazlum Abdi sosyal medya hesabında e, Bafel Talabani ile ilgili e, açıklama yapmış. Onu da e, hemen sizlerle paylaşalım. Diyor ki Mazlum Abdi, K Y P liderinin halkımızın ve güçlerimizin direnişe desteğini ifade etti. Görüşmede sahadaki askeri durumun yanı sıra siyasi gelişmeler ele alındı. Demokratik Suriye güçlerinin yürüttüğü faaliyete ilişkin destek mesajını paylaştığını bildirildi. Mazlum Abdi siyasi temasların yanında toplumsal desteği de kendileri açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Süleymaniye'de düzenlenen kitlesel destek gösterilerine değinen Mazlum Abdi, bölge halkının sergilediği tutum takdire, takdirle karşıladığını ifade etti. Mazlum Abdi açıklamasında Süleymaniye'de halkımızı kitlesel bir şekilde sokaklara çıkarak bize yönelik sürekli desteklerini dile getirmesi bizim için bir onurdur açıklamasında bulunmuş. Şimdi gelelim çatışma haberlerine ve H T Ş terör örgütünün e, kaçışına arkadaşlar. Arkadaşlar keşke e, Türkiye'de olmasaydım bu kaçış videolarını sizlere paylaşsaydım ama ben izledim. Xwedê min temaşe kir. Xwedê sî hebî min çavê xwe dît, min tek tek jimar dom got bakalım kaç kişidir. Sî sî heb min çete çavê xwe dît. Sî heb çete wan wisa kirine merş. Li erdê wan wisa kirine merş. Wan wisa wan kirine xolî.
İro êrişî gundê Kobanî kirin, bersiva wan dan. Şoreşgerê Kurd bersiva wan da hevano. Şoreşgerê Kurd bersiva wan dan. Wan kirine uza, wan kirine xoliya, wan kirine xolî. Ez wê ji we re bêjim. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi Demokratik Suriye güçlerinde de bir açıklama var. Diyor ki Şam'a bağlı silahlı gruplar Kobani'nin güneydoğusuna saldırı yapıldığı yönünde. Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi Şam hükümete bağlı silahlı grupların bugün sabaha karşı Kobani'nin kuzey, güneydoğusunda beldelere yönelik kapsamlı bir saldırı başlattığını duyurdu. Açıklamada saldırının ateşkesin ikinci günde yaşandığı dikkat çekti. Kase'den yapılan açıklamaya göre Şam hükümete bağlı silahlı gruplar bugün saat sıfır ikide e, sularında Kobani'nin güneydoğusunda bulunan Herabe, İşke ve Çelebiye beldeleri çok sayıda olan saldırı başlattı. Saldırı yerleşim alanları ve belde çevre hedef alan yoğun topçu atışları ve eşlik ettiğini belirtilmiş. <clears throat> Çatışmaların Çelebiye'de de yoğunlaştığını dikkat çekmiş ve şunu söylüyor. Diyor ki güçlerimiz şu ana kadar saldırıları püskürtmeye devam etmektedir. Çatışmalarda özellikle Çelebiye beldesinde yoğunlaşmış durumdadır. Saldıran grup, saldıran gruplar bölgeye tank ve zırhlı araçlarla oluşan askeri takviye getirmiştir. Aynı zamanda bölge semalarında insansız hava araçları yoğun hareketli gözlenmektedir. Ve özellikle e, Kase'de şunu söylüyor, diyor, ateşkes açık bir şekilde ihlal edilmiştir. Saldırılarda ateşkes anlaşmasının yürürlüğe girmesinin üzerinde henüz iki gün geçmişken yaşandığını vurgulayan Kase'de durumun ateşkesi açık ve aleni bir ihlal olarak nitelendirdi. Açıklamada bu durumun Şam'ın taahhütlerine bağlı kalmadığını, askeri tırmandırma ve bölge istikrarsızlaştırma politikasını sürdürdüğünü teyit etmektedir denildi ve garantör ülkelere de bir çağrıda bulunmuş. Demokratik Suriye güçleri diyor ki sorumluluk üstlenme ve Şam'ın tırmandırdığı bu saldırı durdurmak için acilen harekete geçmeye çağırıyoruz ifadesinden bulunmuş. Yani çok sayıda ben e, görüntüleri tele, şimdi bu çetelerin bu çetelerin Telegram grupları var arkadaşlar. Telegram grupları var. Arapça bir havara havara bravın bravın hatın be hatın. Xwedê wekîla bi Erebî dibêjin hatin û tiravin. Rava kêwsa hatine hevalno. Hevalê xwe li erdê dihêlin, birîndarê xwe li erdê dihêlin. Ê birîndar bûne li erdê dibînin, ê birîndar bûne li erdê dibînin, miriyê xwe li erdê dibînin û diravin. Min çavê xwe dît. Îro mesela ser Telegramê ev rûpelê çeta hene, van rûpelê wan çeta hene, ew parve dikin, ew vîdeo xwe dikişînin, ew parve dikin. Yani e, Tê zanim Kurda bêhna wan berda. Kurda bêhna wan berda ez wê ji we re bêjim. Şimdi e, mesela acı bir haber daha var. Onu da bir paylaşalım e, sevgili dostlar. Demokratik Suriye güçleri duyurmuş. Şam'a bağlı gruplar Kobani'deki saldırıda beş sivilin hayatını kaybettiğini de bildirmiş. Demokratik Suriye Güçleri Basın İrtibat Merkezi Şam hükümete bağlı silahlı grupların Kobani kırsalında düzenlediği saldırıda beş sivilin hayatını kaybettiğini duyurdu. Yapılan açıklamaya göre Şam'a bağlı grupların Kobani güneydoğusundaki Harap İşke köyüne top, tank ve dronlarla şiddetli bir saldırı düzenledi. Saldırı sonucu bir katliam yaşandığı belirten Kasede açıklamasında şu ifade verildi. Saldırıda beş sivil şehit oldu. beş sivil de yaralandı. Mağdurların tamamı Bozan ailelerin üyeleridir açıklamasında bulunmuş. Ve e, Kasede'den yeni bir e, ateşkesle ilgili yeni bir açıklama daha var. Diyor ki Şam güçleri ateşkesi yirmi kez ihlal etti diyor. Evet, yirmi kez ihlal ettiğini e, dile getirmiş. Diyor Haseke'nin güney kırsalında yer alan El Melbiya köyünde Suriye hükümeti güçlerine ait insansız hava aracıyla düzenlenen saldırıda üç sivil yaralandı. Eş zamanlı olarak da Cilaka kasabası güneyindeki El Safa köyünde şiddetli çatışmalar yaşandığı bildirildi. Sabah saatlerinde köye sızma girişiminde bulunan Şam güçlerin bölgeye İHA'larla bombalaması sonucu siviller arasında yeni yaralanmalara da neden olduğunu dile getirmiş ve yirmiden fazla da yirmiden fazla yaralının e, pardon yirmiden fazla ihlalin olduğunu da e, Şam yönetimi e, yani Demokratik Suriye güçleri e, dile getirmiş sevgili dostlar. Şimdi e, Demokratik Suriye güçlerinde Kobani açıklaması var. Kobani açıklaması var. Arkadaşlar elimden geldikçe kısa kısa anlatmaya çalışıyorum. Fazla uzatma taraftarı değilim. Yayını iki saat üç saat uzatırsam emin ol ki daha çok izleyici ulaşır. Ama kısa net bir şekilde sizlere ulaştırayım. Sevgili Mir Bedirhan Cudi, afuneka. Te e troll ditin. Elser vega bere ad binametine bu. Vega Mir Bedirhan Cudi va bu editör. Te troll dit afuneka. Wan bişine çöpe. Wan bişine çöpe biraydeler. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim. Kobani zaferiyle ilgili e, Kasede'den açıklama var. Onu da hemen sizlere paylaşalım. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanlığı Kobani'nin IŞİD'den kurtarılmasını on birinci yıl dönümü dolayısıyla yayınladığı mesajda bu zaferin IŞİD'in çöküşü başlangıcı olduğunu vurguladı. Açıklamada uluslararası topluma Kobani'deki baskılara karşı sessiz kalmama çağrısında da bulunduğu e, dile getirmiş ve özellikle de diyor ki Y P G ve Y P J soykırım projesi karşısında durduğunu da dile getirmiş. Ve diyor ki bugün Kobani tekrardan hedef alınıyor. Uluslararası topluma da çağrıda bulunmuş. Demokratik Suriye Güçleri e, basın irtibat merkezinden e, yapılan açıklama kıymetli dostlar.
Şimdi Mesut Barzani'den de açıklama var. Mesut Barzani'den de Kobani açıklaması var. Ee, Sayın Mesut Barzani de diyor ki e, IŞİD teröristlerin Kobani'de yenilgiye uğratılmasının on birinci yıl dönümü vesilesiyle bir mesaj yayınlamış. IŞİD'in sona erdiren savaşçılar ve peşmergeyi de selamlamış. Sayın Barzani, Kobani'nin IŞİD'den kurtuluşun yıl dönümünde sosyal medya hesabı üzerinde bir mesaj yayınlamış. Mesajı şu şekil: teröristlerin Kobani'de yenilgiye uğratmasının on birinci yıl dönümünde koalisyonun desteğiyle kahramanca bir direniş sergileyen Kobani'nin IŞİD teröristlerin eline geçmesine izin vermeyen ve Kürt halkının tarihinde büyük bir zafer yazan kahraman savaşçıları ve peşmergeleri selamlıyorum açıklamasında bulunmuş Mazlum Kobani sevgili dostlar. Evet, bugün yirmi altı Ocak Kobani'nin özgürlüğe kavuştuğu gün ve bugün yine aynı şekilde Kobani saldırı altında. Kobani'nin e, aynı şekilde e, saldırı altında, sadece isim değişmişler arkadaşlar. Sadece isim değiştiklerini sadece görüyoruz. Şimdi insani kriz de derinleşiyor. Tamam, savaş var ama e, Heyva Sor'dan da açıklama var. Rojava'da salgın riski e, uyarısında bulunmuş. Onu da hemen paylaşalım. E, Suriye hükümet güçlerinin saldırı nedeniyle, yani terör örgütü H T Ş, yani açıklamada öyle yazıyor, ben e, içimden gelmiyor. Ben içimden gelmiyor. E, tam resmi açıklamalar yapılıyor ama benim içimden gelmiyor. İşte Suriye Savunma Gücü, Suriye Arap Ordusu demek gerçekten benim içimden gelmiyor. Çünkü sadece kılık değiştirmişler. Bu şahıslar sadece kılık değiştirmişler arkadaşlar. İsim ve kılık değiştirmişler. Yani aynı kişiler. Ahmet terörist, Ahmet El-Şara'yı düşünün. Dün nasıl IŞİD'in içindeydi. Şimdi takım elbise giydi diye. Bizim için terörist değil midir? IŞİD IŞİD'tir. IŞİD IŞİD'tir ve bu Rojava'ya saldıran kişiler, Rojava'ya saldıran kişiler de kimlikleri ortaya çıkıyor. Kürt değerlerini aşağılayan kişilerin kimliği ortaya çıkıyor. İnsanlık onurunu aşağılayan kişilerin kimliği ortaya çıkıyor. Daha önce El-Kaide'den IŞİD'de durmadan böyle sanki futbol takımı değiştirir gibi örgüt değiştirmişler bunlar. Bunlar örgüt değiştirmişler. İlk günden bu yana bakın ben bunu sürekli dile getiriyorum çünkü bilmenizi istiyorum. Beni sıkı sıkı izleyenler herkes bilir. on Mart anlaşmasına Mazlum Abdi ile terörist Ahmet El-Şara el sıkıştıkları zaman bile ben Sayın Ahmet El-Şara demedim. Ben dedim ki ne kadar diplomasi görüşmesidir. Görüşmeler yapılır ama benim için terörist teröristtir. Benim için değişmez. Ahmet El-Şara teröristtir. Daha önce başına on milyon ödül de konulmuştur. Daha önce örgütü de terör örgütü listesindeydi. Onun için benim için değişmiyor. Ne söyleyeyim arkadaşlar, benim için değişmiyor. O gün de değişmedi, bugün de değişmediğini tekrar tekrar dile getireyim.
Şimdi arkadaşlar Kürt Kızılay'ın açıklamasını hemen paylaşalım. Suriye hükümet güçleri saldırı nedeniyle yerlerinden edilen binlerce sivilin <coughs> sığındığı Rojava'da dondurucu soğuklar ve yetersiz sağlık altyapısı insani krize derinleşiyor. Heyvasor'un Heyvasor'un eş başkanı Hediye Abdullah bölgedeki hastanelerin kapasitesi yetersiz kaldı ve özellikle göçmen çocukların arasında da hastalıkların hızla yayıldığını duyurmuş sevgili dostlar. Ve sadece yüz elli yatak kapasitesi, kapasitesiyle hizmet verdiklerini dile getirmiş ve uluslararası sağlık kuruluşlarından da çağrıda bulunmuş, dayanışma göstermeleri için çağrısını da bu ekranda ulaştıralım. Şimdi DEM Parti'den de Kobani açıklaması var. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan da diyor ki Kobani düşmedi, düşmeyecek, kapıları açın demiş. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan, Kobani'nin IŞİD'den kurtuluşunun on birinci yıl döneminde düzenlediği basın toplantısında Suriye'nin kuzeyindeki kuşatmaların yarılması için uluslararası topluma ve Ankara'ya acil çağrıda bulundu. Ayşegül Doğan, çocuklar donarak öler, ölürken siyasetçiler olarak seyirci kalamayız. Ayşegül Doğan, partinin genel merkezinde düzenlediği toplantıda Rojava'daki insani kriz, süren kuşatmalar ve Türkiye'deki protesto yönelik de müdahalelere değindiğini dile getirmiş sevgili dostlar. Şimdi şöyle bir şey de var. Yardım kampanyaları düzenleniyor. Gördüğüm için bir uyarıda bulunayım. Şimdi Hüdapar, onlara bağlı dernekler var. Dün dikkatimi çekti. Bu Hüdapar'a bağlı yardım dernekleri var. Rojava'ya yardım yapacaklarını dile getirdiler. Ama paylaştıkları afişte Umut Kervanı diye bir e, dernekleri var. Bakın paylaştıkları paylaştıkları afişte ne yer alıyor? Rojava demiyor. Banka hesap numaraları vermişler. Yardım etmek isteyen için Hüdapar'ın afişinde Suriye için yardım diyor. Suriye için yardım diyor. Rojava'ya gidip gitmeyeceğini biz bilmiyoruz. Rojava'ya gidip gideceğini biz bilmiyoruz. Halkımızın bu konuda dikkatli olması lazım. Bana göre en büyük güvenilir kurum Heyvasor arkadaşlar. Heyvasor. Şimdi eğer gerçekten samimi olmuş olsalardı oraya Suriye yazmazlardı. Rojava yazmaktan korkuyorlar. Bakın, Rojava yazmaktan korkuyorlar. E şimdi Rojava yazmaktan korkan bu zatların toplayacağı yardımlara ne kadar güvenebilirsin? Şahsen ben kendi adıma söyleyeyim. Ben güvenmem. Ben zaten kendilerine güvenmiyorum.
Gazze için her gün, her Allah'ın günü Batman'da, Diyarbakır'da eylem yapıyorlardı. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, hatırlamıyor musunuz? Ben tek buna şahit değilim. Mitingler yapıyorlardı. Şimdi Rojava'da <clears throat> bir insani kriz var. İnsanlar, insanlar soğuktan bebekler, çocuklar yaşamını yitiriyor. Çıkıp da tek bir normal bir açıklama yapmıyorlar. Bir basın açıklaması tepkilerini dile getirmiyorlar. Tepkilerini dile getirmiyor arkadaşlar. Onun için bu konuda dikkatli olmanız lazım. Arkadaşlar bir bir yere ayrılmayın. Bu çatışmalarla ilgili <clears throat> bakalım. Yeni açıklamalar varsa onları da sizlere ulaştırmaya. Bakın mesela e, Y P G, Y P G Basın İrtibat Merkezi e, bir görüntü paylaşmış. E, H T Ş'ye ait, H T Ş'ye ait on araç, iki tank, çok sayıda zırhlı araç ve bir Doçka'yı imha ettin, imha ettiğine yönelik e, görüntüleri paylaşmış arkadaşlar. Görüntüleri net bir şekilde paylaşmış. Elbette bu da son derece önemli. Bazı görüntüler düşüyor önümüze arkadaşlar. Biz o görüntüleri versek bizim YouTube'u kapatırlar vallahi. Vallahi biz o görüntüleri versek bizim YouTube'u kapatırlar. Çünkü anlık çatışma görüntüleri var. Anlık. Mesela bir haber var. Diyor ki Y P G ve Y P J savaşta pusu kuran ve halka karşı saldırılar planlayan H T Ş çetelerine ağır bir darbe var. Ve bu e, kendi hesaplarında paylaşmışlar. E, bir sürü cenazenin yerde olduğunu e, görüyoruz arkadaşlar. Aslında videonun sonunda versek sonra canlı yayın bittikten sonra orayı silsek mi ya? Yani bir sürü buna benzer görüntüler var arkadaşlar. Bir sürü yani cenazeleri yerde. Cenazeleri yerde olduğunu görüyorum. Cenazelerin yerde olduğunu net bir şekilde e, görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size zahmet yayını beğenmeyenler bir beğenelim ya. Yayını aranızda beğenmeyen arkadaşlarımız var. Abone olmayan dostlarımız da var. Lütfen e, beğenelim, abone olalım. Kendi kanalımıza sahip çıkalım. E, bu kanal sizin kanalınız. E, neden sahip çıkmıyorsunuz? Arkadaşlarımız ne, yani beğendiğiniz zaman kimse görmüyor. Onu net bir şekilde sizlere ulaştırayım. E, sevgili <clears throat> Nihat Sütçü yoldaşımız destekte bulunmuş. <clears throat> Doğan Karagöz abi de gelmiş. E, Demiroğlu da gelmiş. Teşekkür ediyorum. Bu arada Doğan abi kırk beş aydır katıl üyemiz. Doğan abi hoş geldin diyoruz. Ee, sevgili Nihat Sütçü yine destekte bulunmuş. Ee, destek olan bütün yoldaşlarımıza da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletiyoruz. İyi ki varsınız. Ee, kendi kanalınıza sahip çıkıyorsunuz.